Sormuyor. Şu anda uzaydan bir uzaylı gelse, Amerika'ya gelse, baktığı takdirde verilere ne biçim bir şeyler yani.
Evet arkadaşlar, YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün videomuzun konusu sol şerit.
Harika der. Ama harika ama çok kötü aynı zamanda. Neden?
Yok artık daha neler.
İşsizlik yok. 3,5 yani.
Orta Şerit TV sol şeritte mi?
Demek ki işsizlik yok demek. O kadar az.
Evet arkadaşlar, bugün sol şeritteki insanlar neler yaşıyorlar buna bakacağız.
İşte 10 yani. O zaman önemli yani. Genç işsizliği 20 falan. Amerika'da şu an iş bulamamak, işsizlik diye bir şey yok. Yani iş beğenmemek olabilir.
Haydi videomuza başlayalım.
Yani hamburgerci de çeviren de çok güzel para kazanıyor.
Şimdi ben çevre yoluna girdiğimden beri 90'ın üstüne çıkamadım.
2000 dolarlar kazanıyorlar yani hamburgerciler. Dolayısıyla işin abi çok dumanı var ya, et kokusu falan. Ya abi ya da işte memur abi masa başı işi olsun.
Şimdi önümdeki arkadaşa selektör yaparsam suç, tampon yaparsam suç.
Masa başında şöyle sabah çay içelim, gazetemizi okuyalım. Dudak payı geniş olsun.
Bunların hepsi tacize giriyor.
Çay. Niye? Dudaklar büyüdü, silikonladık hepsini.
Onun ilk müsait zamanda orta şeride, hatta hatta daha müsaitse sağ şeride geçmesi gerekiyor.
Yani yeni çay bu kadar bardak, bu kadar çay koyun. Dudak payı bırakın. Abi bırakıyoruz artık değişti. Artık dudaklar eski dudaklar değil biliyorsun.
Fakat eğer geçmiyorlarsa bizim bunları yapabilecek hiçbir şeyimiz yok.
Yani enflasyon var gerçekten. Şimdi kimse alınmasın. Gerçek bu yani. Ben baktığım zaman onu görüyorum.
Çünkü eğer ki onların keyfi istemezse, orta şeride geçmezlerse, mesela benim bu hareketi yapmam da suç.
Siz belki işte yapay kaş görüyorsunuz. Yapay kaş alın. Eskiden böyle çizgi şeklinde incecik. Hiç kaş kalmazdı zaten. Yani sonra işte bu kalın mı olsun, işte serbest mi bırakalım. İnsanlar şimdi başka şeylerle oynayamadıkları için yani nasıl oynayayım abi kulağımın yanağımla falan.
Bakın hiçbirisi sinyal vermiyor.
Ama herkes mesela şimdi genç randevuya gidiyor.
Bu demek oluyor ki zaten orta şeride geçmeyi düşünmüyor bu arkadaşlar.
Aromatik kaşları gidiyor, saçları böyle diye. Hep oradan şey yapıyor. Formunun şeklini değiştireyim diye şansı yok yani. İşte kıyafet giyiyor bitti.
O yüzden ben bunu yapmak zorundayım ve bunu yaptığım zamanda da şu an suç işledim.
Şimdi öbür türlü işte kaşlarımı, gözlerimi kadar onlara lensler renkli belki bir şeyler yaparsın öbürleri operasyon gerektiren şeyler. Şimdi dolayısıyla her şey inflation ve şişirilmiş durumda olduğu için iş yerlerinde böyle güzel bir işsizlik sorunu yok.
Orta Şerit TV bugün evine erken gitmek istiyor.
Bol iş var. Bol, peki diyorsun ki işsizlik yok Amerika'da.
Ölüm kalım meselesi yok ama acil bir durum var ve sol şeritte birileri yüzünden şu an ceza yedi.
Faizler de bakınca düştü. Amerika'da enflasyon değil mi? 2-2,5'lara Fed'in dediği. Peki piyasalarda bu telaş niye? Madem her şey yerli yerinde değil mi? Yani enflasyon düşmüş, işsizlik de yok.
Birinci ceza.
Daha ne istiyorsun? Yani işte bu noktada Bard'ın da şaşırdığı konu devreye giriyor.
Hadi bakalım ilerleyen durumlarda daha neler yaşayacağız.
Ülkeler için aynı soru sormuşlar. Bu da diyor neden panik oluyor dediğim zaman iki şık var.
Hızım 116.
Merkez bankalarının illa bir şey karışması gerekiyor. Korku şöyle geliyor. Bu durumu nasıl devam ettirebilir? Çünkü işsizliğin çok az olduğu yerde herkes güzel gelir alıyor, iş sıkıntısı yok. Ondan sonra enflasyon çok düşük. Bunlar boş durmayacak. Enflasyon yaratacaklar diyor. Ne yapacak? Parayı biriktirecek. Gidecek yanına daha çok harcamaya başlayacak.
Ben böyle ezikler gibi hani internette videolarını görüyoruz ya, böyle arabalara birer birer makas atıyorlar.
Herkesin işi var. Restoranlarda harcayacak, kafelerde harcayacak, gidecek paraları yemeyecek, biriktirip harcayacak. Böyle kapalı bir dünya düşünün. İhtiyar ülkeler yok düşünün yani Amerika gibi. Ne olacak?
Adam böyle işte 10 tane arabaya makas atıyor ama 10 tane <laughs> araba sollayamıyor.
İşler gittikçe açılıyor, işsizlik bol, para çok. Sonuçta enflasyon otomatikman geliyor. Çünkü rahat durmuyorlar. Kimse artıyor, artıyor, daha çok artıyor. İşleri daha çok artıyor.
Üstüne 100 tane küfür yiyor ya mesela.
Ayda 4 kişi artıyor.
O tip adamlara çok
Dördü birden artıyor. Öyle bir gün yok. Gelemiyor ürün, verim yok. Yani verim o kadar yapamıyorsun. Sonuçta her 7 sene ila 10 senede bir büyük kapitalist sistemler bu sorunu üretiyor.
nasıl diyeyim, dışarıdan çok komik gözüküyorsunuz arkadaşlar.
Onun için buna işte ince ayar çekerek bunu yayma mücadelesi veriyorlar.
Umarım bu video karşınıza çıkar. Size eğer ki güvenli bir ortam olursa, müsait bir ortam olursa tek tek makas atmak yerine ne yapmanız gerektiğini öğreteceğim.
Çünkü durdururken daha belanı bekliyorsun. Yani hem işler şey, herkesin işi var. Enflasyon da düşük. Şimdi sen nasıl para kazanacaksın abi? Şimdi enflasyon çok düşük. İstediğin zamları yapamıyorsun. Kar marjlarını bir kahveden atıyorum 1 liraya düşürüyorsun.
Bugün bu videoda <laughs> makas eğitimi de var arkadaşlar.
Sen nasıl o dükkana? Tamam kiralar da artıyor. Kahve fiyatını da arttıramıyorsun. Çünkü herkes kahveye kaç lira ödeneceğini biliyor. Ha, esas para arkadaşlar enflasyon yüksek ülkelerde kazanıyor.
Sol şeritte yine 95 ile gidiyoruz. Selektör atmak yasak.
Çünkü kimse anlık fiyatı bile bilemiyor. Yani restoran işi yapan bir arkadaşım var.
Tampon yapmak yasak.
Onunla konuşuyorduk geçen yazın aylarında.
Bu arabaları sağından geçmek yasak.
Dedim ya işler nasıl falan filan. Abi muazzam böyle iş olmaz.
Peki ne yapacağız?
Kimse diyor sormuyor ki şeyi. Fiyatlar niye böyle? Yani adama ne dersen herhalde 20 lira zaten 5 liradan 20 lira oluyor.
80 ile gidiyoruz abi, ne yapacağız?
Şurada bir yemek yersek herhalde 3000 lira 4000 lira normal yani diyor.
İşte buradaki sorun orta şerittekiler arkadaşlar. Bakalım orta şerittekiler mesela sağda boşlukları var mı?
İşler iyice şey. Adam da bu sefer ulan ses etmiyorlar diyor. Biraz daha geriye kadar.
Evet.
Şimdi her şeyin ekonominin düzene girdi.
Bakın orta şeritteki insanlar sağ şeritte olsa şu an önümdeki insanlar da orta şeritte olacaklar ve sol şerit açık kalacak.
Enflasyonun durduğu Türkiye düşünün. Maaşlara da zam yok artık. %50-60 olan %5. Enflasyon da düşer. Nasıl para kazanacaksınız arkadaşlar böyle ortamda? Yani girişimden, ranttan, yatırımdan değil mi?
Sizler orta şeridi yanlış kullandığınız sürece hem sağ şerit hem sol şerit bu şekilde eziyet çekmeye devam edecek.
Dolayısıyla ben geçmişte büyük şirketleri yönetirken yabancı bankalarla yöneticileriyle konuştum. Ya bizim Türkiye'nin bütün ekonomisi toplasan Amerika'nın bir tane büyük şirketi kadar bile değil.
Hiçbir zaman düzelmeyecek bu.
Siz niye şubelerle bilmem ne buralara gidip buralarda kredi vermekle uğraşıyorsunuz?
Baksana trafik polisi bile <laughs> emniyet şeridinde, şaka gibi.
Değil mi? Güzel soru. Adam diyor ki biz burada kazandığımız parayı diyor orada 100 senede kazanamam.
Abilerim çok teşekkür ederim.
Burada fiyatları hep kaldırıp gidiyor.
Sizlerden Allah razı olsun. Çünkü eğer ki orta şeride geçmeseydiniz, yani sağınız boş olmasına rağmen orta şeritten gidiyorsunuz gerçi ama yine de sol şeridi boşaltmanız benim için çok önemliydi.
Şimdi bir kere bunu anlamamız gerekiyor. Para böyle yerlerde kazanılır. Çalkantıda kullanılır. Her şey tersine olur yani. Böyle her şey düzelsin. Hiç enflasyon. Maaşlar sabitlesin. Her şey güzel olsun. O hükümetlerin hayali. Yatırımcının en sevmediği ortam.
Çünkü sol şeridi boşaltmasanız benim Ömür boyu sizin arkanızdan gelecektim.
Yani şimdi bir de sanayici diyebilir şey diye. Ya önümüzü Görelim, işimizi yapalım, paramızı kazanalım. O da öyle.
Yani sizin keyfiniz isterse yolu açarsınız, istemezseniz açmazsınız, benim yapacak hiçbir şeyim yok.
O da orada zam yapamaz. Her şey enflasyon zaten hiçbir fiyatı artmaz. 10 sene. Sen hala orada 2 kere zam vermen lazım. Zamma ne gerek var? Enflasyon olacak.
Yani devletin kanunlarını acil bir şekilde güncellemesi lazım.
Ortalık çok sevinmiş. Öyle bir ülkede bir dakika durmam yani. Dolar. Şimdi bu birinci şıkkı bu ülkelerde niye huzur yok?
En az böyle 2 kilometrede bir şey koyması lazım.
Böyle bir ortama gelmiş. Çıplak evlerine.
İşte kamera veya drone, bir şekilde ceza sistemi uygulaması lazım.
Akşam borsa bir sıçrıyor, bir düşüyor, 6'ya çıkıyor falan. Çünkü herkesin küçük suçu. Bu rakamlar hakikaten böyleyse ve böyle devam edecekse neye yatırım yapsak abi?
Şimdi bakın yine sağ şeritle orta şerit aynı hızda gidiyor.
Enflasyon çok rahat. Kebap iş. Ev al, araba al, ne alırsan al, altın al, gümüş al, borsadan al, her şey yürüyor.
Ve onlardan birazcık daha hızlı olan herkes sol şeritte.
O ortamda para kazandırmaktan kolay ne var? Aa bakın yarın Türkiye'de de enflasyon diyorlar.
Evet.
5'in altında 8'in altına hiç de teklif bile edilmez.
Orta Şerit TV bugün ikinci cezasını yemekle birlikte sağ şeritte 150 km hıza ulaştı.
Çünkü borsa eritemez ülke. Onun işine gelmiş enflasyon. Çünkü enflasyon büyüme eğitimi çok iyi. Yani kafamızdan da gidelim.
Bunun imkansız olması lazım arkadaşlar.
Ama öyle bir ülke niye büyümesin? Alım güçleri arttırıyorsa, insan adedi artıyorsa, piyasalar yatırım çoğalıyorsa, her şey yani refah artıyorsa neden artmasın yani?
Sağ şeritte 150 km hıza benim ulaşamamam lazım.
İnsanlar para biriktirdikçe yiyecekler.
Yani sizin bu arabalarınızı kullanırken zaten insanların sizi sağınızdan sollayamayacağı şekilde kullanmanız lazım.
Hep artar. O tamamen palavradır. Yani palavrasıdır. Mevcut enflasyon ekonomilerin algılamak için çok faydalıdır. Ya nasıl abi baktın nasıl durumda? Hiç yapmadım ki enflasyonu görmedim ki.
Sağınızdan sağlayamayacakları şekilde.
Yok o kadar para basar. Şimdi bu şıkkı anladık bir.
Neyse bakalım daha da ileride neler yaşayacağız.
Bu bir makroekonomi yani biz karar veremeyiz. Merkez Bankası faizleri arttırır.
Devletin bana vermiş olduğu yetki 154 kilometre hız.
Biz ama ortamı gözlemliyoruz. Bak enflasyon geliyor demek ki.
Ben kaç kere 154 kilometreyi gördüm?
Yaşasın enflasyon geliyor. Burada durur paranın demek de bir anladım. Ama ne yapacağını biliyorsan, zaten senin önünde giderik senin.
Daha göremedim galiba. Yani en azından sol şeritte göremedim.
Orada bankanın şansı var ya. Ondan sonra bir onun gibi yani.
Sağ şeritte gördük ama sol şeritte göremedik.
Giderik yani. Bu o şekilde tamamen giderik olursun. Bilmediğin için sen herkes.
Çok yanlış arkadaşlar. Bakın yarın öbür gün hepimiz sağlık sorunu yaşayacağız.
Yani en fazla işte zeytinyağını 3 ay önceden alıyorsun falan. Biraz korunmuş gibi. Para kazanamazsın. Kendini bozuyor. Para kazanmak isteyenler ne yapıyor? Kredi alıyor. Alttan ucuz katlatıyor.
Şurada bu boşluğu bulmuşken yine değerlendireyim.
Aynı devletinden altını basıyor. Altını satıyor.
Bakın 1, 2, 3,
Devlet. Sonra enflasyon patladıkça bunu kendi kendine eriyor. Bunun örneklerini biliyorsunuz. Belki bunu da anlatayım.
4.
Başka bir hesaplama daha yaptım. Onu da anlatayım size. Bir tane ucuz bir ev alın.
Tek makas hareketiyle arkadaşlar 4 arabayı solladık.
Bugün 600 bin lira, 60 bin lira peşin verin. Bugün 9 katı fiyatı alabilir.
Anlatabildim mi? Bunları bir bir sollamak yani çok gereksiz atraksiyon, aksiyon, bir sürü arabayı tehlikeye sokuyor.
Ben geldim öyle bir fırsat bulamadım. Eski zamanında 5'e 1'e 4 var. Yani sen evin %20'sini koyuyorsun. Bankada sana %80'ini veriyor.
Bakın ben şu an kaç arabayı tehlikeye attım?
Faizle. Artık evlere ulaşılamıyor. Çok pahalı. Ama ne sattım? Değişmemiş. Bakın ben bundan 8 sene önce 2 artı bir yatırım ev aldım.
Mümkün olduğunca temiz şekilde çalıştım <laughs> ve tertemiz tekrardan şeridime geçtim.
135 bin liraya. O gün evin fiyatı 135 bin liraya. Asgari ücret 1000 lira.
4 tane arabayı arkamda bıraktım.
Yani ev ne ediyor? 135 asgari ücret peşin alsaydım.
Şu an tekrardan 120 ile gidiyoruz.
Bugün asgari ücret hatta aralığa kadar 17.002 lira.
150 ile gitme hakkımı benden neden alıyorsun?
Çarparsan bunu 135 katıyla o güne 8 sene öncesine dönüyor Türkiye'nin.
Kırmızı.
Bakın 2 milyon 295 bin lira muadili ev.
Kaç sağ, kaç orta şeride? Aç önümü.
Bugün bu ev 2 milyon 295 bin değil. Yani 1.800'den 1.700'den 2'ye kadar isteyenler var. Apartmanda satıldı. 2-3 daire var oradan.
Bakalım daha kaç tane ceza yiyeceğiz. Şu an 3.
Bakın ama bu tabii daha ocağın içindeyiz. Daha bunun aralığı var.
cezadayız galiba değil mi?
O zamana kadar kesin bu rakama gelecek.
Kafam da karıştı. Kaçta olduğumu hatırlamıyorum.
Oradaki sıkıntı yok. Ve daha artıyor ev fiyatları diyeceksiniz.
3 oldu galiba.
Hayır, hiç artmadı. Yani asgari ücretin. Yani şöyle bir sorun var. Siz emekliyseniz sizin maaşınız 8 sene önce asgari ücretin çok çok üzerindeydi.
Bak sağ şerit boş, görüyor musunuz?
Şu an zamlar verilirse de verilmezse de de asgari ücretin yarısını alabiliyorsan 8 kere takla at yani.
Herkes orta şeritte birbirini takip ediyor. Bakın burada sağ şeritle orta şerit böyle neredeyse birbirine yakın hızlarda gidiyor.
En asgari ücret 17 bin. 8500 lira alabilirsen 7500'den hadi 3'te 2'sini al. Yani sen gitmişsin, gidip olmuşsun, geriye gitmişsin. Dolayısıyla çalışanların asgari ücretli bile çalışsa alım gücü konut anlamında söylüyorum geri gitmedi.
Yani iki şeritte neredeyse aynı hızda gidiyor olması
Hala bu fiyata İstanbul'da 1.600'e 1.700'e 1+0'lar var. 2, 2, 200, 2,5 evler var. Zaten o ev o zaman bahsettiğim ev oranın en pahalı evi değildi.
tüm yükü sol şeride bindiriyor.
Şehrin dış sınırında bir üniversite kasabası gibi bir evden bahsediyorum. Dolayısıyla size sunulduğu gibi artık kimse ev sahibi olamaz. O gün de olamazdı. Bugün yani değişen koşullarda tek fark faiz oranı arttı ama enflasyon da çok düştü.
Yani şimdi bu araba ben tampon yapsam, onu çeksem kenara, orta şeride onu ittirsem, ya onun önünde başkası var, onun önünde başkası var.
Dolayısıyla yine hiçbir şey değil. Çünkü ben enflasyonun 100 olduğu ortamda aylık %2.80'le konut kredisi almamla enflasyonun 15 olduğu ortamda 0.80'le almam arasında bugün daha karlıyım o güne göre.
Yani bu şekilde çözüm değil yani. O yüzden
Yani bu hiç İşler değişik. Çünkü faiz tek başına biliyorsunuz yüksek piyasada konuşulan.
Doğru zamanı bekliyorum.
Konut kredileri birin altına düşünce hareket başlıyor falan. Çünkü orada artık insanlara bankalar krediyi açtığı günler, işler duruldu, sakinledi, bol kredi verelim dediği dönemler. Onun da gideri yok. Dediğim gibi 200 sene sonra enflasyon 25'i yeniden patlıyor.
Bakın şurada sağ şeritte bir boşluk var sanki.
Onu durduramazsın. Çünkü insanlar taşınıyor.
Bakalım.
Kendileri alım yapıyorlar. Alım yaptıkça artıyor.
Birazcık daha ilerleyelim. Şu beyazlığın önünden bakalım o boşluğu değerlendirebilecek miyiz?
Artırdıkça zaten satışlar artmaya başlar. Feci bir enflasyona sebep olur. Türkiye'de de bakın dün Amerika'dan gelen işsizlik rakamlarının içinde şöyle komediler var, onu size söyleyeyim.
Evet bakın orada mis gibi boşluk var mesela.
Dün beklentilerin 46 bin üzerinde eleman işe girmiş.
Hadi bakalım. Bütün arabalara tek tek makas atan tayfa.
Piyasa hemen panik yaptı. Eyvah, işler çok düzeliyor Amerika'da. FED faizleri artacak. Enflasyon geliyor.
Hadi sizin eğitim videonuz başladı.
Mücadele etmesi lazım. Yani devletin artması çok tehlikeli.
Say.
Demin anlattığım neden.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7,
Şimdi ama hesapladığımız zaman ondan önceki aylarda 71 bin kişi revize yaparak yani yanlış söylemişiz geçen ay yükseltiyoruz abi diye diye 71 bin iş kaybı. Burada sen son güne bak, 70 kişi fazla gelmiş beklentinden.
8. Tam 8 tane arabayı arkamızda bıraktık arkadaşlar.
Yeri gelip düzeltti 71 bin kişi fazla söylemiş.
Kaç arabayı riske attık?
2023'te şu anda %25 daha düşük şeyden tarım %25, 4 yıldır azalmış.
Yani çocuk gibi, ezikler gibi arabalara böyle fıtı fıtı aralardan bir bir makas atıyorsunuz.
İşsizlik artıyor gözüküyor. Yok öyle bir şey. Artı o artan işlerin de dörtte biri kamu işleri.
10 tane makas atıyorsunuz. 10 tane araba sollayamıyorsunuz.
Sanayi, devlete iş aldı. Seçim var ya, dolduruyor içeri kamuya, elemanları.
Üstüne ark, yani 100 tane küfür yiyorsunuz.
Anlayacağınız bu verilerden ekonomiye yatırım yarın olur. Ben tek benim yatırım tarzım çok basit arkadaşlar.
Hiç aklıma gelmezdi bir gün makas eğitim videosu açacağım ya.
Fiyatın düşmüşse size inanıyorsan. Ben mesela konutun iyi bir yatırım olduğuna inanıyorsan, altının iyi bir yatırım olduğuna inanıyorsan, petrolün, buğdayın, arpanın.
Orta Şerit TV herkese hitap eden bir kanal.
Benim yapacağım tek şey, hep biliyorsunuz artık gramını, adetini arttır.
Lütfen beğenileri ve yorumları ihmal etmeyelim arkadaşlar.
İyi para bulmak istiyorsan, o parayla daha çok biriktirip iyi para kazanmak istiyorsan, adet arttır. Adet arttırmadığın sürece siz zenginleşemiyorsunuz.
Üstelik hatalarım varsa, yani gerçi video full hata dolu da ama sonuç olarak ben size şu an iç sesimi yansıtıyorum ve iç sesime göre düşündüğüm yanlış bir şeyler varsa yorumlarda belirtirseniz çok sevinirim.
Ne yapıyoruz? Rakamlar konuşuyor. Şimdi biz hesaplarken de size yine o ev üzerinden bir hesap yapacağım. O gün ben param olmadığı için ev 135 bin liraydı. 35 bin liraya peşin alamadığım 40 bin lira 4 kat bankadan aldım. Alım satım belgeleri de çıksın içinden diye. 8 sene oldu.
Çünkü ben de kendimi geliştirmek istiyorum.
Şimdi bakın o gün 35 bin lirayı o günkü altın fiyatıyla hesaplayalım.
Ben de daha iyi bir sürücü olmak istiyorum.
O günkü altın fiyatı size söyleyeyim.
Bakalım işlenecek başka bir konu olacak mı?
2017 yılı Eylül ayında 148 liraymış altın fiyatı.
Eğer olmayacaksa videoyu sonlandıralım, şey olmasın.
Şu anda ne kadar? 2000 lira. İşte bak o günkü 35 bin, bugünkü yani nasıl hesaplıyorsun? Güzel hesaplıyorsun.
Sizin de canınızı sıkmayayım.
Böldüğümüz zaman arkadaşlar 236 gram altın yapıyor. Peşinat yapıyor. Bu ev öyle güzel, güzel falan bir lokasyonda değil.
Sol şeritte 108 km hızla gidiyoruz.
Türkiye standartlarında son 4 senelik verileri endeks adam falan alabilirsin. Standart yani.
Bu olmamalı.
Aşırı artan bir durum yok. 236 gram. Ben bunun iki katı para ödediğimi varsayıyorum.
Orta Şerit TV 5.
O kadar ödemedim. Evi kiraya verdim.
cezasını yiyecek mi acaba?
Kiracıların ödediğinin üstüne ben tamamladım. Hadi o tamamladıklarımla iki katı diyelim. Hesap basit olsun. Sen de var mı hesabı da?
Abi sağın boş.
Yani nereden bilemedim o kadar falan dersin diye.
Orta şerit boş.
İlk yatırımda peşinatı iki katı kadar bir katı kadar daha cepten para koydum.
Bırak sol şeridi, bırak. 120 ile ne yapmaya çalışıyorsun ki?
Şimdi bu evin gelirini ben cebimden koyduğum paraya göre yani İngilizce'de ROI denen Rize, Ordu, Isparta.
Zaten sen kamyonet vasfında bir arabasın ya. Motorcu reis. Adam götü havalandırıyor ya, ayakta gidiyor.
Return on Investment. Ne kadar para kazandın?
<laughs>
Yani şimdi bu senin cebinden koyduğun öz sermaye, senin birikmiş egitim paran var.
Orta şeritte keyfiniz yerinizde mi?
Bir de kredide onlar sana 4 katı vermişler. Sen bir de onlar o da senin, onun geliri de senin. Kredili de. Şimdi kredili ev alınmalı mı? Peşin ev mi alınmalı konusuna geliyor. Çünkü peşin evde de evi peşin alabiliyorsun. Kiralarını yemezsin. Altın alırsın her ay kira aldıkça. Hangisi daha karlı? Bir kere birincide zaten o kadar paran yok. Evi zaten alamıyorsun. Paran olsa zaten ben iki tane kredili ev alırdım.
Başka işlenecek bir konu kalmadı galiba.
Bir ev alacağım. Anladın mı? İkisini aslında ikisi de ev alıyor gibi gözüküyor. Biri artı olur, biri şeftali.
Ama video boyunca benim sol şeritte 150'nin üstüne çıkamamam çok yanlış değil mi?
İkisi çok ayrı. Dolayısıyla piyasalarda aldığınız ekonomistlerden, piyasalardan, konutu yatırımdan saymayanlar ve yetişine geldiğinde sayan gruplardan sadece baktıkları evin değer artışıdır.
Benim bu yolda rahatlıkla 154 ile gidebilme hakkım yok mu?
İçine evin kirasını koymaz. Kirasını koymuyor.
Bunu benim elimden neden alıyorsunuz?
Her ay o kira kadar altın alsaydın ne olur? Hiç koymuyor.
Mesela ne oluyor diye bakalım.
Altın değil, dolar alsaydın sen.
Ne var da ben hani 150 ile gidemiyorum.
Yani bu ev sahibi yok. Böyle elinde böyle sadece alıyorsun, izliyorsun, seyrediyorsun.
Bak abi.
Aa diyorsun ya bunun değeri işte şu fiyattan şu fiyata gelmiş.
Bomboş yol ya. Neden sağa geçmiyorsun abi?
Başka hiçbir getirisi yok. Böyle bir dünya yok arkadaşlar.
Halen geçmiyor. Yani sağından geçen adam var.
Hiçbir varlık yok.
Aynama bakıyorum halen yok yani.
Biliyorsunuz bak bu sabah borsa rakamlarına bakıyorum. Borsa İstanbul. İki dönemin arasında bir yıl alırsanız yanarsınız, yanıltır.
Sen kamyonetsin, ortada ne işin var?
Nedenini söyleyeyim. Şimdi Takasbank devletin resmi sitesinden bakıyorum. Son bir yılda Türkiye'de Borsa İstanbul sadece %47,52, BIST 30 %46, 40, 47, 46, 50 diyelim bol keseden. Dolar 60, %58,90.
Bu yol ayrımından çıkmam gerekiyordu.
Bunu da yukarı tamamladım. 50'de dolar daha çok kazandı borsada geçen sene.
O yüzden artık orta şeride geçelim.
Sırf dolar faize maize koymayayım, elinde bekle.
Hatta sağa geçelim.
Şimdi Altın 78-70. Hepsi palavradan ibaret.
Lastiklerim de çok kötü.
Gerçek borsa palavradır.
Virajlara hızlı girmeyi seviyorum ama
Bizim bu şeye dayanır. O dönemin başında aldın endeks.
hava da soğuk.
Böyle yaptın, 31 Aralık geldi. Sana orayı sunuyor. Halbuki sen burada arada bir böyle fırlayan bir adam hani fiyatla ben arkama dönüyorum arkadaşlar sağdan sola.
Kendimizi çok riske atmadan
Lan dünya ne küçükmüş misali. Yaptığınız hareketlerle bu borsadaki getiriyi 3'e 4'e katlar.
hiç gerek yok. Çünkü eve mümkün olduğunca erken varmam lazım.
Ve seni değerlendirir. Bu arada yani ben size biliyorsunuz fon videoları yaptım.
Bir terslik olursa hiç varamazsam çok büyük sıkıntı.
Oraya dönemler oldu yıl içinde. Aynı fonlar genel olarak borsa yatırım fonlarının getirilerini kaybetmeden önce ulaştıkları noktalar %150, 200'lere ulaştı.
Şükürler olsun otoyola çıktık.
Orada hala satmıyor adam. Çünkü sadece daha gideceğiz diyor. Al yani TL olarak da sorsan tamam diyebilirsin.
İnşallah burası birazcık daha rahat olur.
Yani enflasyon var arttı ama dolar olarak sen bir Amerikalı yıllık %7 dolar bazı kazanacak git. Sen %70, 80, 100 kazanmış Amerikalı 12 senede kazanacağın bu akşam o fonları satıp hemen 10 dolara veya altın başka şeye koyması var.
Evet arkadaşlar. Sol şeritte yaşanılanlar bunlar.
Anladın. Adamın 10 yıllık altın sonra 10 yıl hiçbir şey Yok sağ ülkede geçtiği zaman bir de bakar genç 5 sene abi rezalet parası dolar altında
Çoğu zaman yine sorun orta şerittekilerde. Orta şerittekiler ortayı gereksiz yere işgal ettiği sürece bütün yük sol şeride binmekte. Şu an Orta Şerit TV 5. cezasını yemekle meşgul arkadaşlar. Hepiniz kendinize iyi bakın.
parayı daha iyisi. Öbürleri
Videomuzu beğendiyseniz abone olmayı unutmayın. Her hafta bir video sözümü tutmaya devam edeceğim.
endeksine baz alıyor. Borsa altında
Her pazar sabahı 9'da görüşmek üzere.
son dönem.